Yukarıdan bağırır rejiden. O da var yukarıda, yüksekte.
Ne diyor?
Salonda yok. Saffet abi biraz böyle bu yana gelir mi? Saffet abi biraz bu yana kayar mı? Manayla kayacağız. Sandalyeyi bu yana çekeriz, bu yana çekeriz. Yani kızak mı kayacağız, nedir kayacağımız? Yayında böyle şey olur mu?
He tabii siz böyle yayında diyelim ki sağa sola kayıyorsunuz. Yani tabii oynuyorsunuz vesaire. Tabii kameranın şeyi bozuluyor.
Yok, benim ne oynaması?
Biraz tabii insan konuşurken herhalde biraz şey yapınca kamerayı tam oturtmak istiyorlar size, öyle mi?
Karşımda bir kamerada şey vardır.
Sabit.
Arkamda görüyor musunuz? Arkamda ekran vardır. Ekranın altında şeyler vardır. Demir çerçeveler vardır. O çerçevelerin orta yerine oturuyorum ben. Hiçbir zaman kaymam. Kayarsa bile hafif düzeltirim. Bazen kravatım bilmem şimdi kaçık mıdır. Bazen kravatım kaçar. Tutar onu kulağından çekerim. Yakaların arkasına getiririm yine. Yani nedir o benim?
<coughs> Peki siz ne programı yapıyorsunuz orada?
Hayır, ben de onu soracaktım abi.
Efendim ben orada Rumca gazeteleri okuyorum ve simultane tercüme ediyorum.
Ha, bayağı da ciddi bir iş yani.
Bu gazeteleri okuyup da simultane tercüme etmek, işimi büyütmek istemiyorum, abartmak da istemiyorum. Ama İngilizce ve Rumca bilenler bir tarafa bakıyor. İngilizce bilenler daha biliyorlardır ki bizdeki gibi fiil cümlenin sonunda değildir, başındadır. Şimdi o cümleyi okuyacaksınız, Rumca cümleyi ve ondan sonra düzgün Türkçe'ye
Translate edeceksin.
fiil, evet, fiil de sona gelecek şekilde ve yani güzel Türkçeyle vereceksiniz. Bilmiyorum yani şeyde var mıdır? Yaptığım yayında var mıdır? Yoksa yalnız öfkelenmelerle ilgilendiniz.
Peki bu öfkeleri kim YouTube'a vermiş?
Göreceksiniz ki vallahi arkadaşlar vermiştirler.
O rejideki mi vermiş acaba?
Olabilir.
Değil mi?
Onun işbirliğiyle de olabilir.
İşbirliği.
Çünkü çoluk çocuğuyla uğraşırım dedim. Biraz alındılar.
Yayın başlamadan önceki hali mi, yayın başladıktan sonra mı? Hani yayın yayında
Yayında söylüyor bunları ya.
Bunu yayında söyler, canlı yayında.
o zaman herkes alabilir yani onu. Yayında
Tamam işte.
İşte
onu diyorum yani.
Yani YouTube'a gönderdiler.
ama Kıbrıs televizyondan yani.
YouTube rekorlar kırmışım YouTube'da ben.
O şimdi
Hiç kimse, evet, hiç kimse bu kadar.
Çok seviliyorsunuz, çok.
rejiye kızıyor ya. Rejideki arkadaş da ondan intikam alsın diye attırdı.
Yani ben bugün sizin geleceğinizi söyledim, herkes tanıyor. Hiç kimse kim o demedi. <laughs> Maşallah yani valla.
Peki siz evli misiniz?
Benim eşim size ömür 18 ay önce kanserden öldü.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Kendisini ben İstanbul'a kadar götürdüm. Ankara'ya götürdüm. Olmaz burada dediler. Londra'ya götürdüm. Bütün varımı yoğumu helal olsun dedim. Oradaki profesörlere emanet ettim kendisini. Ameliyat ettiler ama daha sonra Kıbrıs'a geldiğimizde kalın bağırsak daha nüksetti. O zaman Kurtaramazsınız. Alınız götürünüz evinde ölsün dediler.
Allah rahmet eylesin. Acaba
Doktorlar söyler mi bunu? Söylediler.
aslında
Doktorlar derler ki tutun burada.
Yok yok, söylüyor doktorlar artık. Evine götürün, evine, yani evinde olsun.
Şimdi hastaya söylenirse <coughs> o kötü bir şey. İnsan ölümünü beklemek çok kötü bir şey.
Hastaya değil. Ama yakınlarına söylüyorlar.
Hasta tabii yakınlarına söylesinler ama.
Hastam benim yanımda, kızım o yanda, ben de bu yanda.
Evet.
Al.
Hasta duydu mu?
Evet.
Ay çok yanlış işte ya.
Odur benim iş.
Daha çabuk gidersin öbür tarafa.
Ondan sonra da bana dersiniz sinirlenirim, kızarım. Nasıl kızmayayım?
kızdınız mı doktora da sonra?
Efendim?
Sonra doktora da kızdınız mı?
Tabii kızdım. Küsmüş bana. <laughs> Evet.
Doktor mu küsmüş? Siz çok küstürüyor musunuz etrafınızdakileri?
Yok, ben tekrar gönül almasını da bilirim. Hatta onlar gelirler ve onlar özür dilerik, yanlış bir hatalı bir davranış.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yayında bir sallasaydınız doktora doğru. <laughs>
Adını vermeden salladım.
Aa tebrik. <laughs>
Çünkü adını verirseniz kanal sorumluluğa girer.
Hı.
Doğru, doğru.
Ne dediniz?
RTÜK beni 2-3 defa çağırdı.
Uyardı. Uyardı ha.
Evet, uyardı. Hatta bir defasında usulsüzlük de yaptı. Önce benim yayınımda atar tutarmışım, küfredermişim falan programlarımda. Ve RTÜK.
RTÜK mü dedi? Hı.
Ve demedi.
Hı.
Basına verdi ve bizi kınadı. Ben de içinde birkaç arkadaş daha. Ben de dedim ki arkadaşlar yani etik midir sizin bu yaptığınız? Niçin çağırmadınız beni? Diyesiniz Saffet Bey biraz derle topla konuşmalarını.
<laughs> Tabii yani aslında RTÜK niye hepimizi tek tek çağırıp biraz konuşup etmiyor hani uyarı vermeden önce?
Yok öyle bir şey. Doğrudan
Ben de katılıyorum size. Aslında konuşacaklar tek tek.
Doğru valla.
Hani bizi sıraya dizecek.
Evde gülüyor başta.
İşleri güçleri yok, hepimizi <laughs> dizecekler oraya.
icap ederse mektup yazacak değil mi efendim? Usul nedir?
<laughs>
Çalışma yani onu bunu teşhir edip rezil etmek midir?
Öyle mi?
Ben bunu kabul ederim.
Ben bir telaşım.
Kabul edemediğimi de söyledim.
Dur şimdi RTÜK'e şimdi şeye gidiyor.
Uyan.
Laf gidiyor. Evet sonra?
Ondan sonra bizi tabii gönlümüzü almak için yemeğe çağırdılar.
Kimler?
Bütün gazeteleri, RTÜK.
Ha. Ama RTÜK için burada konuşmayın.
Müdüran heyeti.
Kendi kanalınızda konuşun. <laughs> Bir de başımızda orada bir...
Yoksa bizi de yemeğe
Biz de
Yok canım.
çağırmasınlar.
gitmeyelim yani. Bizi yemeğe de çağırmazlar.
Yok canım. Yok canım, sizi sorumlu duruma düşürmeyecek kadar tecrübeliyim.
Şanslı değiliz. Ha? Hayır. Hayır yaşa sen.
Çağırdılar. İşte sizin yaptıklarınız dediler.
Canlı yayıncı ya valla.
Ben de dedim sizin yaptıklarınız. Niçin yayına verdiğinizde bizi çağırmadınız? Neyse biraz gergin bir havayla başladı. RTÜK'ün adamlarından birkaç tanesi gazeteci tabii arkadaşlar, Kıbrıslı. Onlar da Kıbrıslı. Herkes Kıbrıslı. Dediler ki sokaktan toplamayla gazeteciler oldu dedi. Gazetecilik bir dakika dedim. Gazetecilere toz kondurmam ben. Sen de gazetecisin. Sokaktan toplama gazeteci olmaz. Müsaade etmem. RTÜK'ten hayır demesini beklerdim. Demediğine göre ben söylüyorum onuna da bu kadar tecrübeli bir gazeteci olarak ve zannederim de yaşım Hak veriyor bana konuşayım bu konuda.
Tabii. Tabii.
Asla kabul edemem dedim. Gazetecilerin sokaktan toplama olduklarını da böyle laf söyleyesin gelip de burada. Lütfen dedim.
Yani size biraz şey mi yapıyor? Yani sokaktan topladılar, onlar da televizyonda nasıl konuşması gerektiğini bilmiyorlar diye size biraz laf mı dokundurmaya çalıştılar?
Dokundurmadılar bana, aslında başkasıydı konu olan.
Hı hı.
Ama onlara da sahip çıkmak lazım değil mi?
Hı hı hı.
Abileri olarak onu yapmaya çalıştım.
Bravo.
Peki siz şeyden bahsettiniz yayında, hani bağırıp çok bir de küfürden falan da bahsettiniz. Küfür de mi çıktı ağzınızdan hiç?
Bir kaçtı galiba değil mi? Bir şey oldu.
Bazen Rum gazetelerini okurken ve çeviri yaparken öyle iddialar, yalanlar ileri sürüyorlar ki söylerim söylerim lafı bazen dilimin ucuna kadar gelir, kendimi zapt edebiliyorum. Ama bazen öyle bir hal oluyor ki dere tepe dümdüz.
<laughs> Oh, İnanmıyorum size.
Gidiyor.
Hadi ya, hadi ya.
Aa!
Gidiyor.
<laughs> Ay, olacak iş değil.
Ama ne yapayım?
Yani bayağı küfür mü ediyorsunuz dere tepe?
Böyle olmalı.
Bazen küfür de kaçıyor.
Bence böyle olmalı. Bence böyle olmalı.
Ne olmalı?
Yayınlar böyle olmalı bence. Herkes insan içinden geldiği gibi konuşmalı.
Ya.
İyi yapıyorsun. Tebrik ederim.
Rahat olmalı değil mi efendim?
Yani diyorsun ki bipler olmadan değil mi?
Evet yani.
Evet.
Ne var ki?
Ama Türkiye'de vardır o bip.
Ha, sizde yok mu?
İnsanların ahlakı mı bozulacak?
Hayır, bizde yoktur.
Gelen vurdu, giden vurdu.
Öyle bipliyor. Gelen vurur, giden vurur, evet.
Hı.
Haklı olanı da elini öperim. Ne yapalım?
Peki ceza aldınız mı öyle RTÜK'ten? Bu uyarının dışında almadınız.
Hayır, hayır. İşte bu <coughs> kınama yazısı diyelim artık ki ben de onları kınadım.
Evet.
Şimdi
<laughs>
Öyle değil mi?
Yalnız çok komik.
O beni haksız kınayacak da ben de onları kınamayacak mıyım?
Ya diyorsunuz ki dere tepe düz gittim diyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki beni haksız kınadılar diyorsunuz.
Sacit'cim ben seni ilk defa güldüğünü görüyorum böyle.
Ya kaç
Hı?
Kahkahalarla güldün.
gündür, kaç gündür gülüyorum. Ben de o benim sitede var o video. Sıkıldıkça o seyrediyorum.
Hı.
İlk defa güldüğünü gördüm, yemin ediyorum ha bu kadar.
Hı? Ama yani ama şey hakikaten çok şey.
Bayıldık biz burada.
Peki size Kıbrıslıların, tabii siz Kıbrıs'ta da popüler birisiniz herhalde.
Evet.
Kıbrıslıların tepkisi nedir? Mesela ne bileyim hani herhalde fazla size kimse bir şey yapmaya da cesaret edemiyordur. Böyle tanıyorsa sizi de orada. Yani sayıp seviyorsunuz çünkü.
Biraz daha diyorlar bana.
Ne diyorlar?
biraz daha
Az daha.
Biraz daha.
Devam.
Devam et mi diyorlar?
devam et ya <laughs> tabii.
Hafif hafif devam.
Biraz daha.
Çünkü bak bir şey söyleyeyim mi? İnsanların, aferin.
Devam et.
İnsanların hislerine tercüman oluyor ya vallahi.
Onlar bana bu gücü veriyor.
Tabii bravo.
Vallahi tuttu iş.
Hı hı.
Ben kanalın sahibine de küfrettim.
Kıbrıs halkı çok anlayışlı.
Yayında.
Yayında, canlı yayında.
Kime? Kime? Kime?
Ay artık yani.
Çalıştığım kanalın sahibine.
Ay inanmıyorum.
Çünkü bir dakika müsaade ediniz anlatayım. Şimdi efendim.
Yani hem de sahibine yani.
Peki dur, reklamlardan sonra anlatın lütfen, reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız.
Yani şu